Den den ah ah Canci Radyo.
Radyo.
Ah, Kaka Radyo. Canci Radyo'nun Kaka Radyosu. Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün sizlerle beraber ülkemizin en turistik 10 şehrini yapacağız. Bakalım ülkemizin en turistik 10 şehri nelermiş? Bakalım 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 bakalım.
İstanbul, Ankara, Bursa. Yok, Bursa değil.
Arın arkadan sallama yapıyor. Bakalım doğru çıkacak mı diye. Türkiye'nin
Azmir. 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 Yok, İzmir diyor. İzmir. İzmir. İstanbul. Ankara. He. Başka bilmiyorum. Eskişehir. Doğru mu?
Bilmiyorum. Evet, Türkiye'nin gezilecek 11 şehri, Türkiye'nin en fazla, en turistik 10 şehri. 11 Edirne. Edirne'de işte Osmanlı Devlet başkentliği yani Edirne biliyorsunuz başkentlik yaptı. Ve orada işte camiler vardı, Mimar Sinan'ın yaptığı biliyorsunuz. Dördüncü sırada Avrupa'da açılan kapı olarak bilinen ilimizde dördüncü sırada getirilmiştir ve yüz ölçümü açısından da galiba dördüncü sıradaydı diye hatırlıyorum. Evet, öyle bir şeydi. Türkiye'nin yüz ölçümü açısından dördüncü en büyük şehridir Erzurum galiba. Evet, öyle bir şeydi. Ve Nevşehir. 10. sırada Nevşehir var. Nevşehir'de Kapadokya. Kapadokya çok ünlü. Böyle balonlarda
Nehir mi yakıyor orada?
İç Anadolu'da bulunan şirin bir il yani. Çok güzel. Kapadokya bölgesi çok meşhur. Peri bacaları.
Nehir mi var orada?
Yani eskiden insanlar yaşıyormuş hani.
Ha,
Listede 10. sıraya girdi.
harika. Burada yok ya.
Gaziantep 9. sırada. Güneydoğu Anadolu bölgesinde ya da Gaziantep'i de Antep fıstığıyla ünlü sırada 9. sırada en turistik ülkelerde. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Muğla 8. sırada.
Üy,
Muğla Ege bölgesinde, Akdeniz bölgesinde topraklarının bir kısmı bulunuyor. Muğla ilimiz yani bir de Muğla ilinde Datça tarafında bir Denizlerin bir yerden baktığınızda ayrılan bir kısma bir yerden geçerken bir
O değil mi? Kaç kaç kaç.
Akdeniz'i görürsünüz, bir de Ege Denizi'ni görürsünüz. Ve orası da çok güzeldir. Ben gittim gördüm. Akdeniz'e Ege Denizi'ni aynı anda gördüm. Aynı anda Akdeniz'e gittim, <laughs> aynı anda Ege'ye geldim.
Sus lan.
Akdeniz'den Ege'ye bir saniyede gelmek çok daha <laughs> kolay. Çanakkale 7. sırada. Çanakkale'de de Truva atı ve Çanakkale destanı çok ünlüdür.
Kur mu atılıyor orada?
Hayır, Truva atı.
Turnuva atı.
Ya turnuva atı değil, hadi.
Şaka yapıyorum ya.
Çanakkale, Marmara ve Ege'de, bir kısmı Ege'de var.
Komik olan benim burada.
Bulunan harika bir il. Ve biliyorsunuz orada da şöyle bir yazı vardır ki: dur yolcu, gel, bilmeden gelip bastığın bu topraktan bir devrim battığı yerdir diye bir şey var. 6. sırada tabii ki de bildiğin, yani tahmin edebileceklerinizden bir tanesi olan Denizli var. Ege bölgesinde bulunuyor ve Pamukkale ile anılan bir yer.
Ey alo.
Süper bir şehir. Oraya şeylerinizi de aldırabilirsiniz. Pamukkale'deki o sulara ayaklarınızı şey yapabilirsiniz. Bazen düşenler oluyor. Evet, düşenler oluyor. Ama çok önemli şey değil.
Adı üstünde düşen şehir.
Yani düştüklerinde çok bir şey olmuyor. Yerli yabancı birçok turist ziyaret edebilir. Bir de bunların Pamukkale'nin böyle yapay bir halini, evet yapay bir halini otellerde bulabilirsiniz. Özellikle Antalya otellerinde sıkça görülür bu. 5. sırada Bursa var. Bursa'da işte kebabıyla, Uludağ'sıyla falan filan birçok yerli ve yabancı turist çeken bir ülke. İskender kebabı ile bulunan ise Bursa ilimiz 5. sırada. 4. sırada Aydın var. Aydın, Efes, işte şey öyle Ege turuna çıktığınızda mutlaka uğramanız gereken bir il Aydın. 3. sırada İzmir var. Efes'tir. O da Efes. İşte Aydın tarafında bir de Afrodisias galiba var. Bir de bu taraflarda Bozdağ falan var İzmir'de. Benim yaşadığım şey İzmir. Bozdağ falan var işte. Çok güzel yerler. Yabancı, yerli yabancı her zaman İzmir'e seyahat eder. Ve tabii ki de turistik sanayi şey açısından en büyük, yani nüfus açısından da en büyük olan şehrimiz ve takımların, futbol takımlarının da en çok şeyini bulunduran şehrimiz. Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe, Başakşehir. Hepsi burada. İstanbul çok doğal. Topkapı Sarayı'nın çok, çok hem doğal hem de tarihi eserleri de vardır. Topkapı Sarayı, Galata Kulesi, Kız Kulesi, Ahmet Sultan Camii, Süleymaniye Camii galiba. Selimiye Camii Edirne'deydi bu arada, hatırlatayım. Dolmabahçe, Dolmabahçe'den sonra başka çok aklıma bir şey gelmedi ama yine de daha çok çok tarihi eser var. Çok çok güzellikler var. Belgrad Ormanı oralarda, Göktürk gibi yerlerde. Evet. Marmara bölgesinde bulunur. Sırada ikinci sırada İstanbul vardı. Marmara bölgesinde en turistik şey ve İzmir'de Ege bölgesinin en turistik şeyi. Birinci sırada da Antalya var. Antalya birçoğumuzun denizlere, otellere girmek için yaz kış, yani yazda kışta gittiği bir yer. Yani gerçekten güzel bir yer Antalya. Her türden deniz var, her türden şey var. Alanya'da dalgalar çok büyüyor bazen. Çok turizmin başkenti olarak bilinen Antalya birinci sırada yer alıyor ve Antalya da Akdeniz'in en turistik şeyi. Bunu artık çıkartırsınız buradan diyorum. Ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videoda hepinize görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Radio, Janji Radio.